Bizim vazifemiz hakkı söylemek, hakkı anlatmak. Onu kabul ettirmek o bizde değil. O Allah Subhanahu ve Teala'nın iradesinde. Onun için Allah'ın bize emretmiş olduğu şeyi yapmakla mesulüz, vazifeliyiz, onu yapacağız. Hak ve hakikat tabi nefislere uymayacak çoğu zaman. Nefislere uymadı diye hakkı değiştirecek değiliz, hakikati değiştirecek değiliz. Ha biraz yoluna sokmak için, biraz ısındırmak için onların anlayacağı dilde anlatma gayretine düşeriz. Bu da vazifedir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunun için de bize emir buyurdu. Bismillahirrahmanirrahim. Kellimin nas ala kadri ukulihim. İnsanlara akıllarınca anlatın. Anlayabilecek şekilde anlatın. Anlayabileceği şekle getirmeye çalışırsın kelamı. O büyük lokmayı ufaltırsın, ufaltırsın, ufaltırsın. Tam onun ağzına gelecek, girecek şekilde ayarlarsın. Ama o inat ettiği vakitte, şımarıklık yaptığı vakitte, istemezlik ettiği vakitte elması elmaslıktan çıkartacak değil yani onun yaptığı bu hareket. Bu elmastır. Bu hak katından gelen bir hidayet nuru, bu ilham-ı ilahi, bu kalplere nakşedilmesi gereken harika bir cevher. Ortaya sunduk, alıcısı olmadı diye, kıymetini bilen olmadı diye cevher cevherliğini kaybedecek değil. Elması yüz yılda saklasan yine elmastır, yine elmastır. Bugün işini bilmeyenler, kıymetini bilmeyenler alamadı ama bir gün kıymetini bilen gelir onu bulur. Alır onu baş tacı eder, gereken kıymeti verir, o nura erer, o nuru bulur. Onun için insanlara anlatmaya kalktığımız vakitte insanlar ters davrandığı zaman yolumuzda pişmanlık, sıkkınlık, bıkkınlık göstermeyelim. Koskoca Nuh Aleyhisselam dokuz yüz elli sene kavmini davet etmiş. Hem de bizim gibi değil yani. Bizim gibi biz çok rahatız, biz burada konuşuyoruz. Çoğu <laughs> insanlar bizim belki de severek seyrediyor. Bazıları da sevmeyerek seyrediyor. Sevmeyerek seyredenlerin söylediği hoş olmayan kelamları hamdolsun Allah <laughs> engelliyor yani. Alttan ne yapar? Yorum atar belki en çok. E, Müslüman hocalar, vazifeli vaizler, e, bu kadarını da kaldıralım artık yani. Bu kadarını da göğüs gerelim. O kutlu peygamberler bu daveti yapar iken <clears throat> ümmetlerine dayak yemişler ya.
Boğmuşlar kimilerini. Mancınığa koyup ateşe atmışlar İbrahim Aleyhisselam'ı. Neler neler. Hepsi Davut Aleyhisselam gibi hükümran değildi yani. Padişah değildi Süleyman Aleyhisselam gibi. Ne çileler, sıkıntılar çektiler ki zaten Davut Aleyhisselam padişah olana kadar da onun da vardı bir seyri yani. Onun için Allah yolunda iki kelam ederken işte bir bıkkınlık yapıyor, bir isteksizlik yapıyor. Biz hemen ne yapıyoruz? Eğriliyoruz, büğrülüyoruz, sıkılıyoruz. Bir tefekküre dal o vakitte. Arkadaşın bir diziyi sana öneriyor, teşvik ediyor. Bugün öneriyor. Ya ben onu seyretmem diyorsun. Ben pek beğenmiyorum. Yarın bir daha öneriyor sana. Ya ne oldu biliyor musun diyor. Ötekisi gün ya o hiç bıkmıyor arkadaş. O hiç bıkmıyor onu anlatırken ya. Filmini, dizisini, programını, alışverişini, neyini sana yani gelip anlatıyorsa yaptığını, sen halbuki diyorsun ona, kardeşim ben ilgilenmiyorum o şeylerle. Ertesi gün geliyor tekrar sana anlatıyor. Sıkılmıyor. Neden? O onu sevmiş çünkü. Devamlı onu arz ediyor. Biz Allah'ı seviyoruz diyoruz. Ya nasıl seviyoruz ya? Onun seyrettiği dizi kadar sevemiyoruz mu Allahu Teala'yı biz? Onun seyrettiği film kadar, alışveriş mekanı kadar sevemiyoruz mu? O devamlı söylüyor bize ya. Biz de diyelim ki gel seninle birlikte Allah diyelim. Gel Allah'ı tanıyalım. Allah'ın sıfatlarını öğrenelim. Rabbimiz neyden razı olur, neyden razı olmaz? Bu gidişat nereye gidiyor? Biz kimin kuluyuz? Ey insanlar! Biz kimin kuluyuz?